Herkese merhabalar. Eğer bu videoya ilk defa geldiysen ve beni tanımıyorsan hemen kendimden bahsedeyim. Yaklaşık üç yıldır Kazakistan'da yaşamaktayım ve Kazakistan'daki hayatımı, buradaki birçok şeyi video kaydına alıyorum. Bu videomuzda da Kazakistan'dan bir mutfak alışverişi yaptım uygun fiyatlı ve neler aldım, ne kadar aldım bunları size göstereceğim. Bu paketin içerisinde mutfak alışverişi için yaptığım ürünler bulunmakta. Bunları tek tek göstereceğim. Ne ne kadar tuttu onları söyleyeceğim. Bu ürünleri çok uygun fiyata aldım. Gerçekten çok ucuza aldım, öyle söyleyeyim. Yani siz de görünce ve toplam fiyatı size söyleyince şok olacaksınız. O kadar iddia ediyorum. O zaman ne yapalım? Hadi tek tek ürünleri çıkarıp fiyatlarını böyle aklıma geldikçe veya üzerlerinde yazıyorsa size söyleyeyim. İlk olarak bu şekilde bir çatal, kaşık, bıçak takımı aldım. Bunun fiyatı tam olarak bin beş yüz tenge. Aynı zamanda ben bunları böyle Türk lirasıyla aşağıya yazayım, onu da görmüş olursunuz. Bunu dışarıdan alsaydık ne kadar olurdu tahmini? Bir beş bin tenge falan olurdu. O da buraya yazıyor şu anda. Veya altı yedi bin tenge bile olabilirdi. Ben bunu bin beş yüz tengeye aldım. dört çatal, dört bıçak, dört kaşık, dört tane de küçük kaşık var. Yani küçük kaşık dediğim tatlı kaşığı. Bir de böyle bir şey aldım. Göstereyim şöyle. İki tane aldım çünkü bir tanesi böyle mutfak önlüğü mü diyorlar? Mutfakta giyilen şey. Bu da bana, bu biraz daha küçük. Böyle bir şey. Bir tanesinin fiyatı altı yüz tenge. Sonra gerçekten yani biraz abartmış olabilirim ama böyle küçük küçük kaseler aldım. Çorba falan içilir yani. Beyaz olanların bir tanesinin fiyatı yüz seksen tenge. Yani gerçekten çok ucuz. Yani ben şok oldum. Bir de böyle desenli aldım ve bu benim gerçekten çok hoşuma gittiği için aldım. Yani aslında hiç gerek yok bu kadar çok almaya. Tanesi iki yüz tenge bunların da. Bir de şöyle büyük tabaklar aldım. Bunlar da gerçekten çok ucuz. Bunlar da böyle büyük çorba tabakları ve çok yani iyi duruyorlar gerçekten. Bunun fiyatı da üç yüz tenge. Ya bakar mısınız şunun kalitesine, güzelliğine? Şey kırılmıyor bak. Bir parçalanıyormuş. Önümde kırılıp gidiyormuş. Evet, sıradaki ürüne gelelim. Böyle bir tahta kaşık aldım. Ben normalde şey bu çorba yapıyoruz ya, onun için bir metal oluyor ya böyle. Ben normalde öyle bir şey bulmaya çalıştım. Orada bulamadım açıkçası. Ve ben bunu buldum aslında. Ya bunu da kullanabilirim çorba için. Yani çok fark etmez. Bunun fiyatı altı yüz tenge. Böyle bir şey aldım. Çünkü bu bana gerçekten lazım. Bazen makarna yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. İşte makarna yapıp diye buraya döküyorum. Yani suyu gidiyor. Makarna burada kalıyor. Bunun fiyatı da altı yüz tenge. Bu da gerçekten çok uygun. Sonra bu tarz bir şey aldım. Tahta kaşıklar var böyle. Bunun fiyatı da galiba yine altı yüz tengeydi. <laughs> Bu arada benim kaseler bitmedi. Ben biraz kaseleri abartmışım yani. Gerçekten çok abartmışım. Bunun fiyatı da yine yüz seksen tengeydi. Sonra iki tane de yine bu tarz aldım. Bunların da çünkü rengini çok beğendim. Bunlar da iki yüz tengeydi. Ve bunlar gerçekten çok güzel. İçerisi siyah falan.
Bu arada bu tarz tabaklar normalde Türkiye'de olsan çorba içersin bunda. Ama Kazakistan'da bunlara şey diyorlar, piyala diyorlar. Bunun içinde çay içiyorsun yani böyle çayı doldurup bildiğin böyle içiyorsun. Böyle bir şey aldım. Bilmiyorum ne kadar gerekli ne kadar gereksiz. Daha doğrusu ben bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Şey gibi düşündüm ben. Mesela yemek yapıyorsun ya. Yemek yaptığında mesela çorbayı karıştırdın. Yani bununla değil de bir kaşıkla. Sonra onu böyle buraya koyuyorsun. Yani ben bunun o olduğunu düşünüyorum. Eğer bilen varsa, ne olduğunu bilen varsa bu tabağın yorumlara yazsın. Bunun fiyatı da dokuz yüz tenge ve rengini de çok beğendim. Sonra böyle tabaklar aldım. Bu tabak fiyatı iki yüz tenge. Gerçekten aşırı ucuz. İki tane aldım bu tabaktan, böyle göstereyim. Sonra şöyle bir, ne deniyor buna? Kepçe mi? Ya böyle oluyor ya. Bunun fiyatı iki yüz elli tenge. Bu da bence çok ucuz. Bir bıçak almışım. Böyle bir bıçak. Bunun fiyatı yüz elli tenge. Yani gerçekten şaka gibi fiyatlar. Çünkü dışarıda şunun fiyatı gerçekten en az iki bin üç bin tengeye, o kadar pahalı. Hemen hemen sonlara <laughs> geldik. Böyle bir şey almışım. Bu galiba bir otuz tenge mi? yirmi ne kaç? yüz elli tengeymiş. Bu da yüz elli tenge. Bu duş lifi almışım. Aslında evde var iki tane, gerek yoktu ama öylesine aldım ucuzdu diye. Sonra bir tane böyle bir bardak almışım kocaman. Ne için aldım bilmiyorum. Gerçekten kullanmayacağım bence bunu. Bunun fiyatı da yaklaşık iki yüz üç yüz tenge aralığında bir şeydi. Yani şu an çok iyi hatırlamıyorum. Bir de bir kart almışım. Neden kart almışım bilmiyorum ama belki evde canım sıkılırsa arkadaşımla birlikte oynayabiliriz diye almışım. Ve bu da çok ucuzdu. Bu da yüz elli iki yüz tenge arası bir şeydi. Ben size aldıklarımın toplam fiyatını söyleyeyim ne kadar gitmiş diye. sekiz bin dokuz yüz elli tenge gözüküyor mu şu an ekranda bilmiyorum. Ama diyeceksiniz ki eğer Vedat sen bu ürünlerin aynısını dışarıdan, yani başka bir yerden, yani o gittiğin yerden değil de başka bir yerden alsaydın toplamda ne kadar tutardı? Bize söyler misin dersen, yani toplamda bir yirmi bin tenge falan tutacaktı. Ama bu gittiğim yerde sadece sekiz bin dokuz yüz elli tenge ödedim ve çok uygun fiyatlı bir alışveriş yaptım. Bu videoda size böyle Kazakistan'da mutfak alışverişini nasıl uyguna getirebiliriz'i gösterdim aslında. Çünkü ben ilk geldiğimde buraya, yani gerçekten mutfak için mesela bir tabak aldığımda, yani mesela örneğin şöyle bir tabağın fiyatı şu an bu mesela kaç? üç yüz tenge. Ama bu başka bir yerden aldığında fiyatı yaklaşık iki bin üç bin tenge civarı. Yani o kadar pahalı. O yüzden de ne gerek var öyle pahalı bir şeyler almaya? Yani böyle bir ucuza getirdim her şeyi ve çok iyi oldu benim için de. Aslında çoğu şeye hiç işime yaramayan şeyler ama sırf hem videoda gösterebilmek açısından hem de ucuz olduğu için almak istedim. Bu videoda size böyle uygun fiyatlı mutfak alışverişi nereden ve nasıl yapılırı gösterdim aslında. Bu videoyu aslında böyle elimde kamera alıp gidip bizzat orada çekmeye başlamıştım normalde. Ama şöyle bir şey oldu.
Ya kapalı bu.
Gerçekten mi?
<laughs> Bu mu? Saat altıda orası kapanıyor ve ben saat altıda oradaydım. Kapandığı için alışveriş yapamamıştım ve video yarım kalmıştı. Ama tamam olsun. Yani sonraki gün gittim, ürünleri kendim aldım ve böyle oturarak masa başında çekmek daha rahat oldu benim için. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya da like atmayı lütfen unutmayın. Kazakistan'la ilgili sormak istediğiniz sorularınız varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Herkese cevap veriyorum ve elimden geldiğince cevaplayabiliyorsam, sorunun cevabını biliyorsam cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ay, şu an ne anlatayım bu videoda ben yani? Kapandı. Çünkü biz yemek yedik. Geç kaldık. Yani kapattılar.
Ya ben de hissettim dedim ki ya sana haydi buraya gel. Ya istersen bu jalan jalana girelim.
Ya jalan jalana girelim de bence onlar da <laughs> kapattı. Ya altıda her yer kapanıyor. Biz nasıl bunu bilmeyiz ya? Yani böyle yerler altıda kapatıyor. Şu anda sizi böyle çok uygun bir Japonya'dan gelen ürünlerin ucuz ikinci el ucuza ürünleri göstereceğiz. <laughs> Bu arada buraya da gelecektim başka bir videoda ama şu an bu videoda gelmiş oldum. Ama bunu böyle yayınlar mıyım onu da bilmiyorum. Burada böyle hem çocuklar için hem yetişkinler için böyle karışık kıyafetler var. Ve hepsi gerçekten çok uygun fiyata. Normalde mesela değil mi şeyde A V M'de bir on bin tenge ya da bir altı bin, yedi bin, sekiz bin olan daha fazla fiyatları olan şeylerin fiyatı burada işte iki bin, üç bin. En fazlası beş bin bence burada.